Öncelikle Şanlıurfa'mıza gelen Bakanımız Ahmet Eşref Fakıbaba'ya hoş geldiniz demek istiyorum. Sayın İl Başkanım, tüm başkanlarım, ayağı yere basan güçlü kadınlar ve sayın hemşerilerim, hepiniz hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Daha iyi bir hayat, daha iyi bir toplum, daha iyi bir yönetim ve en iyisi için çıktığımız bu yolda hep beraber el ele vererek daha iyisini başaracağımıza inanıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Konuşmalarından dolayı teşekkür ederiz. Şanlıurfa İYİ Parti İl Başkanımız Ali Eroğlu'nu konuşmalarını yapmak
Ankara Milletvekilimiz, aslında ünvanıyla seslenmek istemediğim Şanlıurfa'nın garibanın dostu, fakirin dostu ve Şanlıurfa'nın abisi Sayın Ahmet Eşref Fakıbaba aramızda. Kendilerine hoş geldin diyoruz. Değerli basın mensupları, ülkemizin göz bebeği emniyet güçlerimiz, değerli misafirler, birbirinden değerli ilçe başkanlarımız ve değerli misafirlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, bugünkü günü, bugün günümüze iştirak ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Elbette daha farklı yerde daha güzel bir program icra etmek isterdik ancak şartlarımız e, bugünün koşullarına baktığımız zaman bununla yetindik. İnşallah ilerleyen zamanda daha güzel bir programı icra etmek üzere hepinizle bir araya gelmeye iş, e, özen göstereceğiz. Ülkemizin girmiş olduğu ekonomik sıkıntıları ortadayken İYİ Parti olarak çizdiğimiz yol haritamızı öncelikle vatan ve millet edasıyla hareket ettiğimiz bu güzel günlerde İYİ Parti'nin siyasi çizgisi tüm ülkemizin vatansever gençleri için çok elzem bir konudur. Bu vesileyle bizleri seven, takip eden ve bizlerle yol yürüyen vatansever arkadaşlarıma şükranlarımızı sunuyoruz.
Elbette ki Urfa'mızın sorunları çok. Urfa'mızın sorunlarını say say bitmekle bitmiyor. Sayın Bakanımız zaten ilgi, yakından ilgilenen bir bakanımız, bir Urfa'nın abisi, bizlerin abisi, aynı zamanda yol göstericimiz. Biz Sayın Bakanımızla aynı zamanda iftihar ediyoruz. Çünkü gerçekten Urfa'nın sorunlarıyla yakından ilgilenen ve Urfa'nın sorunlarına neşter vuran değerli bir abimiz. Elbette ki İYİ Parti olarak biz de Sayın Bakanımızın, Genel Başkanımızın, Türkiye'mizin ve dalgalanan bayrağımızın ilelebet sürdürülebilmesi için üstümüze düşen tüm gayreti ve çabayı beraber göstereceğiz. Elbette aramıza yeni katılan arkadaşlarımız var, dostlarımız var. İYİ Parti'ye gönül vermiş arkadaşlar. Biz sizlerle ilerleyen zamanda ara ara istişare ederek bu güzel kutlu davayı beraber yürütmenin ve beraberce ülkemize menfaat doğrultusunda neler yapabileceğimizi ara ara istişare edeceğiz. Aslında konuyu çok uzatmak istemiyorum. Değerli büyüğümüz e, Ahmet Eşref Fakıbaba burada. Ülkemizle ilgili, Şanlıurfa'mızla ilgili en iyi sorunları dile getirebilecek bir kabiliyete, bir yüreğe ve bir cesarete sahiptir. Bu vesileyle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Tekrar aramıza hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Konuşmalarını yapmak üzere Şanlıurfa'mızın abisi Ankara Milletvekilimiz Sayın Doktor Ahmet Eşref Fakıbaba'yı kürsüye davet ediyorum. Saygılar.
Saygılar sunuyorum. Biraz önce çok değerli başkanım dedi ki daha büyük kalabalıklar olması lazım. Ama emin olun o kadar güzel insanlarla karşı karşıyayım ki bu kalabalık yarın göreceksiniz Urfa'nın en geniş meydanlarına sığmayacak. Bana burada çok inanan arkadaşlarım var. Yarın inşallah bunu hep beraber göreceğiz ama ben e, özellikle başta tabii Sayın e, il başkanımıza, ilçe başkanlarımıza ve siz değerli hemşerilerime yürekten teşekkür ediyorum. Ya siz Urfa'yı seven, Urfa'ya canını veren insanlarsınız. Sizler gerçek dava insanlarsınız. Bizim davamız para, pul falan, mülk değil arkadaşlar. Sizin davanız para, pul falan bir yerlere gelmek değil. Sizin davanız Urfa'mızı acaba nasıl en iyi şekilde temsil ederiz ve insanların duasını nasıl alırız? Sizin davanız bu. Onun için burada farz edelim iki yüz kişi varsa emin olun başka toplantılardaki diğer insanlara çok saygı duyan bir kişiyim. Ama şu ortamda bu iki yüz kişi başkasının yirmi binidir arkadaşlar. Onun için kutluyorum. Sizi tebrik ediyorum.
Allah'ın izniyle göreceksiniz. Yarın çok daha farklı şekilde olacağız. Ülkeyi yöneteceğiz arkadaşlar. Bizim derdimiz, yani bu yaşta bu kardeşiniz yok şuraya git, buraya git diye bir derdim yok. Bir insan gelebileceği yerin en tepesine gelmiştir. Ama ben en baştan başlarken de Allah şahittir, benim derdim Urfa'ydı. Benim derdim Urfa'ydı. Ben hekimliği bıraktım. Dedim ki arkadaş, hatırlarsınız yani iki bin ikilerde, iki bin üçlerde Urfa neydi? Dedim ki ya Urfa'ya Ahmet Fakıbaba arkadaşlarınla beraber bedenini koy ve koydum. Çok şükür yani. Ondan sonra Allah nasip etti. Bizi milletvekili, sonra bakan, emin olun siyasette tek düşündüğüm, acaba ben işimi dürüst ve namuslu bir şekilde nasıl yapabilirim ve, ve insanların refah seviyesini nasıl arttırabiliriz? Şu anda benim genel başkanım da bunu düşünüyor. Benim il başkanım da, ilçe başkanlarım da, dava arkadaşlarım da bunu düşünüyor. Bizim davamız Urfa, bizim davamız Türkiye. Yemeden, yedirmeden, namuslu bir şekilde vatandaşlarımızı nasıl zengin edebiliriz? Çocuklarımızı değil, ailemizi değil, torunlarımızı değil, halkımızı nasıl zengin edebiliriz? Ya olay bu arkadaşlar. Onun için Allah bize yardım ediyor. Yardım edecek Allah'ın izniyle. Allah herkese kalbine göre versin. Niyetine göre versin. Bizim niyetimiz ülkemiz kardeşim. Ülkemiz, Türkiye'miz. Başka neyimiz var ya? Bir ülkemiz var. Bir Urfa'mız var. Urfa her şeyin en güzelini hak ediyor. Urfa insanı kadar mert insan yok arkadaşlar. Ama gel gör ki hakikaten baktığın zaman insan üzülüyor. Urfa bunu hak etmiyor. Daha iyisini hak ediyor. Ben demiyorum ki insanlar bir şey yapmıyor. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Bakın bizim muhalefetimiz de budur. Biz herkese saygı duyuyoruz. Emek ama daha iyi ol- olması lazım. Benim fakirimin az olması lazım. Önemli olan benim fakirime pirinç, bulgur, efendim kömür, odun vermek değil. Benim fakirim onu alabilecek güce gelmiş olması lazım. Benim insanımın kendi kendine yetebilecek duruma gelmesi lazım. Bakın yoksulluk diyoruz. Had safhada ya. Arkadaşlar, had safhada yoksulluk ya.
Yolsuzluğa bakıyorsun, hakikaten paran olmadığı zaman adam değilsin kardeşim. Paran yoksa, sahibin yoksa, Allah aşkına söyleyin ya. Paran yoksa, sahibin yoksa, yani bir hastaneden randevu almak için vekile gerek var mı ya? Değil mi? Ya hastane hepimizin hastanesi. Hastaneden randevu almak için veya devlet dairesinde bir işi görmek için insanlar bizi arıyor ya. Arkadaşlar yönetim yok. Yönetim yok, yönetim. Ve ne dedik? Yoksulluk dedik, yolsuzluk dedik. Yasak, her şey yasak ya. Konuşmak yasak. Ben şu anda inanıyorum. Ya acaba Fakıbaba ne konuşuyor? Acaba bunu alıp da nasıl bir suçlayabiliriz diye burada mutlaka görevli arkadaş da vardır. Tabii onlar görevini yapacak ama biz de konuşacağız yani. Bundan daha doğalı da olamaz. Ama biz Allah rızası için konuşuyoruz. Urfa'mız için konuşuyoruz. Urfa'mızın insanları için konuşuyoruz. Daha fazla konuşacağız inşallah. Daha hızlı konuşacağız. Ve benim kardeşlerim eğer on beş bin lira emekli maaşı alıyorsa ve Urfa'da en düşük bir evin kirası on bin liraysa ben konuşacağım. Kim konuşmasın arkadaş? Ben konuşmazsam kim konuşsun? on dört bin beş yüz lira, on beş bin bile değil ya. Yıllarınızı vereceksiniz, on beş bin lira size maaş verecekler. Arkadaş benim vatandaşım sadakaya ihtiyacı yok, hakkını istiyor, hakkını. Hakkını istiyor ya. Ya sabaha kadar konuşsak sizinle vallahi bitmez, problemler çok arkadaşlar. Yani param varsa, babam varsa, dayım varsa bu memlekette her şeysin. Oysa biz bu memleketin fakiri, fukarası, Kürdü, Türkü, Arabı canımızı vermişiz, canımızı. Canımız feda olsun. Canımız feda olsun o insanlara. Onun için inşallah bakın başkanım dedi ki ben anlıyorum onu ve yürekten teşekkür ediyorum. Belki böyle hemen girdim devreye. Sayın Başkanıma, sizlere, ilçe başkanlarımıza, kadın kollarımıza hepsine yürekten teşekkür. Çok güzel bir kalabalık bu. Daha bundan güzel ne olabilir ya? Başkanım çok teşekkür ederim. Allah'ın izniyle büyüyeceğiz arkadaşlar. Buna emin olun. Bakın İYİ Parti geliyor. İyiler hareketi geliyor. İyi, iyi. Yemeyen, yedirmeyen, dürüst ve namuslu. Pırıl pırıl bir genel başkanımız var. Musavat Dervişoğlu. Allah'ın izniyle bakın ben tanıdıkça adama karşı büyük sevgim ve saygım var. Ya bizim partimizde demokrasi var kardeşim. Emin olun Sayın Genel Başkanımızla oturduğumuz zaman Çok rahat herkes sohbet edebiliyor, konuşabiliyor, eleştirebiliyoruz ya. Diyoruz ki Sayın Genel Başkan bu doğru değil diyoruz ya. Bakın bu kardeşiniz yıllardan beri siyasetin içerisinde. Ben yine eleştiriyordum ama öyle arkadaşvari bir toplantılar falan olmuyordu. Ama İYİ Parti demek demokrat bir parti demek. İYİ Parti demek Türkiye'yi kucaklayan merkezde olan bir parti demek. Buna emin olun. Yani bizim liderimiz de herkesi seven, herkesi sayan, seksen beş milyonu kucaklayan bir insan. Onun için Fakıbaba şimdi burada. İnandığım için burada, inanmadığım hiçbir şey yapmadım ben. İnanıyorum, inandığım için buradayım ve bu halkın sizin hizmetkarınızım kardeşim. Lafla değil. Ben bu halkın hizmetkarıyım. Ben sizin emirlerinizi yere yerine getirmek için oy istedim ve çoluk çocuğumu, maaşımı sizin evvelallah oylarınızla alıyorum. Yoksa ağalık yapmaya hiç kimsenin hakkı yok. Eğer ağalık yapan siyasetçi varsa ya Allah aşkına kovun gitsin artık ya. Allah aşkına kovun gitsin ya. Ya ağalık yapan varsa kovun gitsin be kardeşim ya. Yalan mı söylüyorum ya? Efendim ben falan bilmem nenin falanıyım. Ya git o zaman köyünde ne yapıyorsan yap ya. Burası, burası iki buçuk milyon nüfusu olan, iki buçuk milyon nüfusu olan bir şehir. Büyük bir şehir. Şanlıurfalı olmak bir şereftir, bir gururdur. Efendim benim şu kadar oyum var. O zaman git bağımsız kazansana be kardeşim. Ne onun bunun kafasını eziyorsun ya? Onun için arkadaşlar artık Urfalı uyanması lazım ya. Allah'ınızı severseniz benim sizlerden istirhamım da bu. Uyanın arkadaşlar ya. Size hizmetkarlık yapan adamlara oy verin. Ağalık yapmaya gelenlere vermeyin. Hangi parti olursa olsun. İstersen İYİ Parti olsun. Artık halkın hizmetkarı olan, halkın ayağına giden, halkın problemlerini çözen, halkı dinleyen insanlarla beraber olun ya. Efendim benim param var. Yap, git paranı sen başkasına harca be kardeşim. Milleti şuna buna alıştırdılar ya. Yok efendim bana ne vereceksin? Ya kardeşim veren adam alır alır. On mislisini alır. Şimdi yüz mislisini alıyorlar. Kimden alıyorlar? Gene senden alıyorlar. Haksız mıyım arkadaşlar ya? Değil mi?
Var ol, var ol başkanım.
Vallahi öyle ya, billahi öyle ya. Vallahi öyle, billahi öyle. İnanın alıyorlar. Niye alıyorlar? Ya sizin niye yani emekli maaşınız on dört bin altı yüz, altı yüz kaç lira? elli? elli sekiz lira. Ya adam hiç olmazsa der ki on beş bin yapayım ya. Efendim kasada para kalmadı. Ya kasada niye para kalmadı?
Kasa para niye kalmadı? Onu bana söyle, onu bana. Kasada para kalmadı. Ya herkes vergisini veriyor. Herkes çalışıyor. Zengin bir ülke. Yani nedir hani bizim milli gelirimiz yirmi beş bin dolar olacaktı. Abi ne oldu? Ne oldu? Nereye gitti? Dertliyim arkadaşlar, <laughs> ne diyeyim ya. Başkanım sabaha kadar konuşsam azdır ama şöyle ben yürekten bütün arkadaşlar, başta size, bütün arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum.
Dinleriz başkanım. Evet.
İyi ki varsınız. İyi ki Urfa var.
Var ol, var ol başkanım.
Şu da var. Sağ olun bacılarım benim. Sizleri seviyorum. Allah razı olsun. Emeğiniz var bende. Çok emeğiniz var. Allah sizden razı olsun. Şimdi bir Urfalı olarak bakın <coughs> tabii kısmet. Ben Urfa'nın evladıyım. Siz Urfalılar bana hayatımda elde edemeyeceğim her şeyi verdiniz. Urfalılar verdi. Urfa verdi, Urfa. Urfalılar verdi. Ama şunu söyleyeyim. Bir Urfalı olarak Ankara milletvekiliniz. Ankara milletvekili demek Türkiye milletvekilidir. Ben Urfa'nın da milletvekili. Ben Şırnak'ın da, ben Edirne'nin de milletvekili. Ama yine bu, bu şerefi sizin için de taşıyorum. Ankara milletvekiliyim ama diyorlar ki ya Ankara milletvekili ama Urfalı Fakıbaba hakikaten iyi bir insan ve bize yardım ediyor. Ne kadar hoş bir şey. Gurur duyuyorum o zaman ben de. Onun için inşallah sizlere layık olabilmek için gece gündüz bu kardeşiniz her zaman emrinizde. Her zaman. Ben zaten telefonlarım açık. Benim yapabileceğim bir şey, ben şu olaya şöyle bakarım. Kim olursa olsun, beni sevsin sevmesin, benim partimden olsun olmasın. Benim tek bir amacım vardır, İnsana hizmet etmek ve onun duasını almaktır. Ve onun için de Allah yardım eder. Yoksa ya kimim var benim arkadaş ya, şurada hiç kimsem yok. Sağ olsun eşim dedi ki ya ben özledim dedi. Ben Urfa'yı özledim, arkadaşlarımı göreceğim. Bir de ciğer yiyeceğim <laughs> dedi. Vallahi dedim ya hadi gel seni beraber götüreyim dedim.
Buradaki herkes sizin aileniz.
Öyle. Vallahi ben de özledim. Şöyle emin olun iki buçuk milyon benim ailem kardeşim. Hiç ayrım yapmadan. Oy veren, vermeyen, İYİ Partili olmayan hepsi benim kardeşim. Hiç şeyi yok. Biz, biz Urfalıyız arkadaş. Ölünceye kadar da Urfalıyız. Onun için her şey Urfa için. Keşke Herkes beraber olsaydı, el ele verseydik, bütün vekiller, bütün siyasetçiler bir araya gelseydi, ya Urfa'nın problemleri nelerdir, otursaydık, uyuşturucusundan başlasaydık, bu çocuklar bizim çocuklarımız. Ben biliyorum, bana telefon ediyorlar, on beş yaşında benim kızım diyor, parkta, parkta, parkta diyor. Benim yüreğim yanıyor ya. Benim yüreğim yanıyor, o benim namusum ya, o benim kızım. Ama maalesef, maalesef böyle gidiyor. Ama bu böyle gitmez arkadaşlar. Sabırlı olun. Az kaldı. Az kaldı. Düzelecek bu işler. Vallahi düzelecek. Bakın vallahi diyorum düzelecek. Düzelteceğiz biz bu işi sizlerle beraber. Dava arkadaşlarımızla beraber. Onun için İYİ Parti Sayın Başkanım, ilçe başkanlarım, büyüteceğiz. Her geçen gün büyüteceğiz. Buradaki kalabalık yarını herkes beşer kişiye sahip çıksın, beş misli olacağız. Onlar beş kişiye sahip olsun, yirmi beş kişi olacağız. Her geçen gün büyüyeceğiz. Çünkü niye? Allah da biliyor bizim içimiz doğru doğru. Kimseye bir şey yedirmek için veya zengin olmak için bunu konuşmuyoruz. Biz halk için, Allah için varız. Onun için böyle manzaraları gördüğüm zaman emin olun utanıyorum, üzülüyorum. Bazen diyorum ki ya niye siyasete girdin ya? Doktorluğuna devam etseydin, pırıl pırıl şey yapsaydın. Ama iyi ki girmişim. Fakıbaba var hiç olmazsa. Adam karşı koyuyor, karşı. Diyor ki yaptığınız doğru değil diyor. Yaptığınız doğru değil diyor. Benim, benim emeklim on beş bin lira, on dört bin beş yüz lirayı hak etmiyor. Bu sadaka parası diyor. Fakıbaba diyor ki adamın hakkını ver diyor ya. Hakkını ver diyor ya. Bir yirmi iki bin lira veriyorsun asgari ücretliye. Ondan sonra çocuk yap diyorsun. Ya nerede yapsın bu çocuğu ya? Çocuğa nasıl baksın, nasıl harçlık versin, okula nasıl göndersin? Bunu ne yapsın yani? Ne yedirsin, ne içirsin, ne giydirsin? Allah şahittir, dün gelirken bir lokantaya uğradık. Çorba içtik, çorba ekmek, ekmeğin içerisinde, çorbanın içerisinde ekmeği doğrarım. Acı bir isot da var yanında, kaşıkla yerim. Çorba ne kadar? Çorba yüz liraya. Bir çorba yüz liraya. Bir çorba yüz lira arkadaş ya. Memleketin geldiği hale bak ya. Ondan sonra ne o emekli efendim işte on yedi bilmem ne on beş bin. Ya arkadaş sen yüzde kırk kırk beş yola zam verirken emekli yani Rusya'dan mı geldi ya? Rusya'dan mı geldi kardeşim? Niye vermiyorsun emekliye? Param yok. Ne oldu para?
Geçen hafta malumunuz Cumhurbaşkanı buradaydı. Memleketimizin güzide sanatçımız dedi ki Cumhurbaşkanı geleceğe var mısınız? Çok güzel özetledi. Siz de geleceğe var mısınız? Fakıbaba var mı?
Şöyle, siyasette bir şeyi erken konuşmak çok şey. Ama ben ölünceye kadar Urfa'mla beraberim. Ölünceye kadar. Ha şu şart değil, vekil olursun falan olursun önemli. Ben Urfalıyım kardeşim. Urfalıyım ve tecrübelerim var. Ben bir şey olmak şeyinde de değilim. Bakın olmamam için hatırlarsınız iki bin on beş seçimi yedi Haziran'ında. Fakıbaba'yı yedinci sıraya koydular mı? Değil mi? Fakıbaba yedinci sıradaydı. O zaman AK Parti'nin milletvekili şeyi beş veya altı idi. Beni yediye koydular ki ya Fakıbaba kaybolsun gitsin. Ya vallahi adamı kaybeder. Sonra ne oldu? Milletvekili oldu, bakan oldu. Ama sonu nedir? Vallahi, vallahi boş ya. Ya bu dünya boş arkadaşlar ya. Ne olmuş ya? Bakan olsan ne olur? Cumhurbaşkanı olsan ne olur? Abi geçici ya. Allah insanı dinden, imandan, namustan, şereften etmesin. Ben hep böyle dua ederim. Boş onlar. Makamlar gelip geçiyor. Bugün varsın, yarın yoksun arkadaşım. Önemli olan eğer halk diyorsa ki yahu Allah rahmet etsin ya, ne adamdı ya. Geldi bizi zengin etti. Geldi bizi mutlu etti. Geldi hepimizi kucakladı. Abi budur güzellik. Yoksa siyasette ne olur bakanlar? elli bin tane bakan geçti. Geldi geçti gitti. elli bin tane siyasetçi geldi Urfa'dan geldi. Ama rahmetli Vali Kadir Bey'i değil mi? Hepimiz hatırlarız ya. Değil mi? Yani adamcağız Allah mekanını cennet etsin, işte şu caddeyi açtı, bu caddeyi açtı diye hala hepimiz değil mi? Adama dua ederiz. Onun için önemli olan şerefle, namusla bir işi yapabilmek ve o işi en güzel şekilde yapmak. Ne, ne yaparsan yap. Ne yaparsan. Onun için ben sizlerle gurur duyuyorum. Sayın Başkan çok teşekkür ediyorum. Müthiş bir kalabalık, müthiş bir kalabalık ve müthiş güzel insanlar. Onun için Allah'ın izniyle göreceksiniz. Gittikçe sayımız artacak arkadaşlar. Görüyorum ben, görüyorum. İYİ Parti ilk seçimde iktidarda olacak bir partidir. Ve biz burada Çok rahat bir şekilde Urfa'nın problemleriyle oturup konuşacağız. Nutuk falan atmıyor. Şimdi konuşuyorum şöyle böyle. O zaman diyeceğiz ki, o zaman Urfalı diyecek gel lan buraya. Şimdi sen anlat bakalım şu uyuşturucuyu nasıl çözeceksin? Şu ekonomiyi nasıl çözeceksin? Şu eğitimi nasıl çözeceksin? Ya arkadaşlar, adamın cebinde parası yok. Çocuğunu özel okula göndermek zorunda kalıyor. Ben biliyorum ya. Niye? Çünkü devlet okullarının önünde torbacılar var. Ya adam ondan korumak için çocuğunu özel okula gönderiyor ya. Ya nasıl bir ülkede yaşıyoruz ya? Ya nereden nereye geldik ya? Ya eskiden Urfa'da uyuşturucu kullanan insanlar parmakla gösterilirdi ve böyle bakardık, kaçardık. Derlerdi ki aa bu aman ha esrar içer ha. Ya şimdi ya ne oldu ya? Yalan mı ya? Benim yaşımda olan arkadaşlar hatırlıyorlar mı? Hat- Doğru söylüyorum değil mi arkadaşlar? Eskiden parmakla gösterilirdi ya. Ya şimdi ne oldu bize ya? Bu nasıl giriyor ya? Bunu kim engellemiyor ya? Böyle bir dünya var mı ya?
Biz Sayın Bakanımızı aslında bugünkü programımız iki ilçeyle sınırlı, Eyyubiye ve Haliliye ilçemizle sınırlı. E, çünkü bakanımızı her ay buraya getirip bir program yapma planıyla hareket ettik. E, bu haftaki programımız Haliliye ve Eyyubiye ile sınırlı söylemiş olduğum gibi bir sonraki programda inşallah tekrar bakanımızı aramızda görmek isteriz. Çünkü Sayın Bakanımız gerçekten Urfa'nın sorunlarını en cesaretli şekilde e, dile getirebilen tek siyasi abimiz diyelim, siyasi liderimiz, bir üstadımızdır. Bu vesileyle kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bu şeref.
Şunu bir
Efendim buradayız Sayın Bakanım.
hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyorum. Gözlerinden öpüyorum. İyi ki varsınız.
Alalım onları. Haliliye ve Eyyubiye.
Benim arkadaşlar bunlar.
Arkadaşlarım nerede? Tamam. Çağır, isimleriyle çağır. İsimler.
Abdülbaki Şeker, Ahmet Dağlı.
Şöyle sıraya alalım sizi. Çağır. Eyyubiye.
Mustafa Alpan.
Tamam.
İşte kendine iyi bak. Teşekkür. Gel yavrum. Gel. Tamam.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Bakanım bir saniye.
Özür dilerim. Tabii. Sağ ol yavrum. Sağ ol. Sağ ol.
Geliyor.
Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam peki başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun. Erkan Bey.
Başkan.
Hayırlı olsun.
İyisin değil mi?
Cezalı değil mi Sayın Bakanım?
Evet. Yo, cezalı değil.
Cezaya düştü artık.
Yo yo yo.
Düşmedi mi?
Evet gel.